Proloterapi e, tarihi çok eskiye dayanmakla birlikte Türkiye'de yeni yeni yaygınlaşan ve hak ettiği değeri de yeni yeni bulan e, güzel bir tedavi yöntemi. Oldukça doğal çünkü e, kullandığımız madde dekstroz, yani şekerli su. Şekerli su e, irritan bir madde olup e, biz burada hasarlı, eskimiş, yırtılmış olan kas, tendon e, ve e, bağların yapışma yerine, örneğin burada e, diz eklemimizde gördüğünüz gibi kemiklerle birleşim yerine çok özel bir teknikle defalarca yapılan enjeksiyon tedavisidir. Burada amacımız e, ilgili bölgeye verilmiş olan dekstroz ile kasıtlı olarak mikropsuz bir iltihap oluşturmaktır. E, vücut oluşturmuş olan iltihap bölgesine e, kan akımını e, artırarak ve iyileştirici hücrelerini göndererek kendi kendini tamir mekanizmasını ortaya çıkarır. Böylece bir çeşit lehimleme ile e, bağlarımızı, kaslarımızı kuvvetlendirmiş oluruz. Proloterapi bu alanda eğitim almış olan uzman hekimlerin elinde oldukça güvenilir, etkin bir tedavi yöntemidir ve tamamen doğaldır. Çünkü kullandığımız solüsyon dekstroz solüsyonu, yani şekerli sudur. Proloterapi kas iskelet sistemini ilgilendiren her türlü hastalıkta, özellikle de bel boyun fıtıklarında kullanıyoruz. Ancak bağlarımızı direkt ilgilendiren ileri derecedeki disk kireçlenmesinde, tekrarlayan omuz çıkıklarında, ayak bileği burkulmalarında ve diğer eklem, dirsek gibi, el parmakları gibi diğer eklem rahatsızlıklarında proloterapi rahatlıkla ve güvenle kullanılabilecek bir uygulama. Bu kişiden kişiye değişmekle birlikte hastanın yaşı, hasarlı bölgenin derecesi ve ek bir takım sistemik hastalıklarının eşlik edip etmemesi durumu bunu değiştirmekle birlikte yaklaşık üç ila dört seans kadar yapılmakta. iki ya da üç hafta arayla proloterapi işlemlerimizi yapıyoruz. Bunun da nedeni şu, işlem yapıldıktan bir süre sonra vücut kendi kendini tamir ediyor, rejeneratif bir süreç başlıyor. Dolayısıyla bu iki ya da üç hafta kadar sürdüğü için biz e, seans aralarımızı o kadar tutmak durumunda kalıyoruz. Böylece ilgili bölge kanlanır, e, iyileştirici olan rejeneratif dokularımız, hücrelerimiz bölgeye akın eder ve burada bir dizi bir reaksiyon başlatır. Vücut kendi kendini tamir etmeye başlar. E, adeta bir çeşit lehimleme ile kasların, bağların yapışma yerinden yaptığımız enjeksiyonla e, bağların kuvvetlenmesini sağlamış oluruz. Hasarlı dokunun e, vücudumuza vermiş olduğu en büyük alarm biliyorsunuz ki ağrıdır. Ağrıyı tedavi etmek, hastalığı tedavi etmek anlamına gelmez. Proloterapi burada çok özel bir yere sahip. E, çünkü aslında proloterapi direkt ağrıyı, yani sonucu değil, sebebini tedavi etmeye yönelik bir e, uygulamadır.